Akıllı ekip sistemine giriş yaptıktan sonra, müşteri panelinde toplam sekiz adet infobox, iki adet grafik ve bir adet cihaz listesi özellikleri bulunur. Mesai gecikmesi nedir? Herhangi bir cihaza bir mesai tanımı yapıldıysa, seçili olan cihazın mesai gecikmesi olup olmadığını gösterir. Günlük hareket mesafesi nedir? Herhangi bir cihazın, sürüş ve duruş haricindeki tüm fiziksel aktivitelerinin anlık olarak toplam mesafesini göstermektedir. Günlük sürüş mesafesi nedir? Herhangi bir cihazın sürüşlerinin anlık olarak toplam mesafesini göstermektedir. Maksimum hız nedir? Herhangi bir cihazın sürüş esnasında yapmış olduğu gün içerisindeki maksimum hız değerini göstermektedir. Günlük aktivite adedi nedir? Herhangi bir cihazın günlük olarak yapmış olduğu ziyaret, online toplantı, tahsilat, servis gibi aktivitelerini göstermektedir. Toplam ihlal nedir? Bir cihaza herhangi bir kural tanımlandıysa, ilgili cihazın tanımlanan kurallardan kaç adet ihlal yaptığını gösterir. Veri gelmeyen cihaz adedi nedir? Bir kullanıcı, akıllı ekip sisteminin doğru ve sağlıklı çalışabilmesi için açık olması gereken, telefondaki sensörlerini kapatırsa, mesai saati dışındaysa veya uygulama içerisindeki lokasyon göndermeyi durdurmuş ise, hangi cihazların bu işlemlerini yaptığını gösterir. Karbon ayak izi nedir? Sistemde tanımlanan şirket araçlarınızı, bir kullanıcıya atama yapılması durumunda, ilgili kullanıcının sürüşlerinden doğan karbon salınımını hesaplamaktadır. Sürüş güvenliği nedir? Sürüş güvenliğinin çalışabilmesi için, öncelikle, kurallardan telefonla konuşma ihlali, ani fren ve ani hızlanma kurallarının sisteme tanımlanması gerekmektedir. Daha sonra bu kuralları, hangi cihazlarda takip edilmesi isteniyorsa atama yapılmalıdır. Tüm bu işlemler yapıldıktan sonra, cihazların gün içerisinde yapmış oldukları bu ihlaller gruplanarak gösterilecektir. Anlık durum nedir? Sistem içerisindeki duran cihazlar ve hareket veya sürüş durumunda olan cihazları gruplandırarak göstermektedir.